Konuşmaya devam edelim. Ee, şimdi Birleşmiş Milletler boyutu İsrail'in insan hakları, işte hukuku ihlallerinin bir boyutu tabii ki.
Evet.
Onun ötesinde. Ben şu görüşünüzü merak ediyorum. İsrail'in nihai hedefine dair epeydir programlarımıza katılmadınız. Sizinle de bu anlamda fikir teatisinde bulunamadık. İsrail'in kuzeye doğru yönelişini nasıl değerlendiriyorsunuz? Nasıl bir hedefe ilerliyor sizce İsrail? Türkiye'ye mi geliyor? P K K'yı kullanıp bir şeyler mi yapabilir? İran'a mı gidecek? Yoksa güvenliğini sağlamak için bir takım operasyonlar mı yapıyor?
Şimdi İsrail'in değil de aslında iki bin dört yılında Pentagon'un yayınladığı bir harita var. Bu haritaya baktığımızda Orta Doğu'da çok böyle parçalı, Türkiye'nin de en azından Güneydoğu ve Doğu Anadolu'dan bir kısım topraklarının alınıp bir yerlere verildiği, servis edildiği, hatta Türkiye'de iç çatışmanın iki bin yirmi dört yılı içerisinde çıkacağına dair öngörüler vardı.
iki bin dört tarihli bir harita Pentagon.
iki bin dört yılında Pentagon'un yayınladığı bir harita. Dolayısıyla bu tür tezler var, bir de hayatın gerçekleri var.
Hı hı.
İsrail'in de kendine ait büyük İsrail kurma düşüncesi olabilir. Bir de hayatın gerçekleri var. Dolayısıyla tabii ki şimdi İsrail'deki nüfus artıyor. Orta Doğu'da bin dokuz yüz kırk sekizden hatta daha öncesinden bin dokuz yüz otuzlardan itibaren diyelim ki bir İsrail sorunu ortaya çıktı.
Hı hı.
Yani Filistin sorunu demiyorum, İsrail sorunu.
İsrail sorunu.
Dolayısıyla bu İsrail sorunu veya işte Yahudi yerleşimciler, dünyadaki biraz önce Zafer Bey'in söylediği on beş milyon Yahudi var ama sonuçta money talks, dünyadaki e, sermayeye hükmeden ana e, yapı bunların elinde. Hangi ülkede oldukları çok önemli değil.
Evet.
Yani dolayısıyla dünyayı ulus devletler yönetiyor ama ulus devletlerin içerisinde de böyle ufak adacıklar var. Sermayenin toplandığı. İşte buralarda bunlar çok maharetli. O sermaye desteği, siyasi destekle işbirliği yaptığı durumda ki silah sanayisi de bunun bir parçasıdır. İsrail gibi bir, bir devletin palazlanması çok doğaldır. Ve bunun meşruiyet kaynağı da biz dünyanın her tarafından dışlandık. Şimdi vaat edilmiş topraklardayız. Burada bizim üç bin yıldır hakkımızdı aslında. Şimdi o topraklara geri döndük ve dolayısıyla aslında burada Filistinler yoktu. Hep Yahudiler vardı anlayışı var. Ve onun üzerine, o tez üzerine e, kurdukları bir on iki tane ufak ufak devletçikler var. Bunların bir kısmı da Lübnan'ın kuzeyinde. Dolayısıyla e, bunların hani tarihi misyon veya işte Büyük İsrail kurma noktasında o Türkiye'ye kadar uzanan büyük harita biraz şey, uydurma. Ama gerçek harita o on iki tane ufak devletçikten bahsediyorum. Ürdün'de de var, Lübnan'da da var o topraklar. Gazze'de bu işin içine dahil. Dolayısıyla o topraklar kurulurken aynı zamanda Bu toprakların stratejik zengin, zenginlikleri var. Yani biraz da şimdi efsane, hani din bir efsane bir anlamda. Efsane bir devleti meydana getiriyor veya bir ulusun birlik ve beraberliğini dini öğeler, sosyo-kültürel yapıda, tarihi geçmişte kullanılarak, özellikle dil kullanılarak ortaya bir yapı çıkıyor. İsrail bu. Şimdi bu yapının yaşayabilmesi için Doğu Akdeniz'deki enerji kaynaklarına ihtiyaç var. Golan Tepelerindeki enerji kaynaklarına ihtiyaç var. Su kaynaklarına ihtiyaç var. Stratejik noktaların ele geçirilmesine ihtiyaç var ve nüfus artıyor. Yani sekiz milyon bir nüfus var. Bu nüfusun daha da büyümesi arzu ediliyor. Dolayısıyla bu büyümenin olabilmesi için daha fazla toprağa ihtiyaç var. Zaten konuştuğumuz İsrail, Ankara yirmi dört bin kilometre kare, İsrail yirmi iki bin kilometre kare.
Ankara kadar bir.
Yani ufacık bir yer ve biz burada mesela bir şeyleri konuşurken aslında Gazze dediğimiz şey Beypazarı'nın olduğu yer. Yani ufacık bir alandaki olan şeyleri konuşuyoruz. Yani kafamızda onu öyle biraz hayal ederek değerlendirmek evet. lazım. Dolayısıyla İsrail'in yani başta kim olursa olsun aslında çok bir şey değişmiyor. Ama Netanyahu bin dokuz yüz doksan altıdan itibaren e, sağ politikalar nedir? Sonuçta muhafazakardır. Dini öğelere daha yatkındır. Sol politikalar biraz daha demokrasiye daha yatkındır ki İsrail'de yirmi dokuz Aralık iki bin yirmi iki tarihinde Netanyahu iktidara geldikten sonra yapmaya çalıştığı şey neydi? Önce tüm yani o anayasadaki hukuki gücün de icranın tekeline girmesi için bir takım hamleler yaptılar.
Sokakta da eylemler vardı.
Sokakta eylemler başladı. yedi Ekim Hamas'ın saldırısıyla birlikte onlar bir anlamda kenara çekildi ve tüm İsrail'in sağcısı solcusu fark etmez amaçlarına hizmet edecek bir harekata başladılar. Şimdi bu harekatın güney kısmı bitti. Doğu kısmı, Batı Şeria'da bir şey yok. Doğu Kudüs'te bir şey yok. Kaldı kuzeyde Hizbullah. Şimdi ben şunu bekliyordum mesela askeri olarak baktığımızda ya bu Hizbullah'a zaten sıra gelecekti. Hamas'ı adamlar ne yaptılar? Kara harekatıyla, hava harekatıyla perişan halde ettiler yani. Sonuçta oradaki masum insanlara da yüklendiler. kırk iki bin, kırk üç bin kişiyi katlettiler. Şimdi hı hı. sıranın zaten kuzeye geleceği belliydi. O zaman yani Husilerin yaptığı bir anlamda doğru. Askeri açıdan bakarsak. Hizbullah'la Hamas işbirliği yapıp madem bir savaş başladı o zaman Hizbullah devreye girecekti. Ama Hizbullah'ın devreye girmemesi için Amerika biliyorsunuz güç aktarımı yaptı. İran muhtemelen Hizbullah dedi ki sakin olun. Yani oralardaki arka plandaki konuşmaları bilmiyoruz ama şu an geldiğimiz nokta olarak o biraz önceki bir harita vardı. Litani Nehri'nin Kuzeyine kadar olan bölgeyi İsrail en baştan belirlediği hedef doğrultusunda temizlemeye çalışıyor. Bakın Birleşmiş Milletler'in askerlerinin orada olması beni ilgilendirmiyor diyor.
Hı hı.
Orasının Hizbullah'tan temizlenmesi lazım. Mümkün olduğunca oradan toprak elde etmeye çalışıyor. Aynı zamanda İsrail'in kendi öz topraklarındaki daha önce Hizbullah saldırıları nedeniyle bazı yerleşimciler bölgeyi terk etmek zorunda kalmıştı. Hı hı. Onlar tekrar o bölgeye gelmek istiyor. Bir de de facto işte Golan Tepeleri dahil bin dokuz yüz altmış yedi Savaşı'ndan sonra bin dokuz yüz seksen birden itibaren de ilhak ettiği Lübnan topraklarına de facto olarak bundan sonra diyor benim demek istiyor ve oraya da yerleşimcilerin gelmesi için İsrail hükümeti bir politika belirlemiş durumda.
Ama sadece İsrail galiba yerleşimciler için genişlemiyor da ülkesinin güvenliğini başka yerlerdeki yönetimlerin işte istikrarsızlaştırılması, sabote edilmesiyle görüyor gibi de geliyor. Kemal Olçar'a da bunu soracağım. Bu arada bir fotoğraf var. Güney İsrail'deki Berşeba kenti yakınlarına bu gece çok sayıda THAAD batarya fırlatıcısı ve A B D askerlerinin hareket etti. Heh, geldi fotoğrafı da söyleniyor.
Mesela o Biden'ın on üç Ekim'deki e, aldığı karar doğrultusunda bir THAAD bataryasının İsrail'e gitmesi, yüz tane de askerin, doksan beş ile yüz beş askere ihtiyaç var. yüz asker zaten intikal etti bugün itibariyle.
Bu şey değil
Evet, bir tane demiyor ama THAAD.
Hava savunma kapsamında.
mi hocam? İsrail hava savunma sistemini güçlendirmek için bunu Amerika'dan istedi.
Evet.
Ama şimdi burada bir şey söyleyeceğim. Kemal Hoca kızmasın bana.
Kemal Hoca'yı şimdi zaten alacağım
Ee,
Pardon, orada güçlendirmek değil.
görüşlerini.
Ee, şimdi İsrail'e yapılan saldırılarda, hani ilk saldırıda on üç e, Nisan'daki saldırıda e, dokuz ülke dahil, yani en başta Ürdün, işte A B D, İsrail'in zaten kendisi e, falan, onlar karşılık vermişlerdi.
evet, evet.
Bu koalisyon hava savunması gibiydi.
Ama şöyle hocam, şimdi yaklaşık bir yıldır bizim çok kıymetli askeri uzmanlarımızın bazıları İsrail hava sisteminin ne kadar muhteşem olduğunu anlattılar bize. Öyle olmadı mı?
Evet.
Ya işte Demir Kubbe vardı, onun üzerinde Davud'un sapanı vardı, Arrow bir vardı, Arrow, Arrow ikisi vardı.
Yok, ben mesela muhteşem diyebilirim size. Hayır, muhteşem diyebilirim ama bakın hiçbir hava savunma sistemi delinmez değil.
Ee, bir dakika hocam, bir bitireyim, çok özür dilerim. Şimdi bakın, İsrail'e hiç kimse bir şey yapamıyordu.
Evet.
Ben dedim mi hatırlamıyorum.
Evet.
<laughs>
Yok,
Hayır hayır.
Kemal Hoca dememiş.
Kemal Hoca hiç demez.
Ya işte tenzih ederek söylüyorum. Bakın bize bir yıl boyunca bu ekranlarda İsrail hava savunma sisteminin muhteşem olduğu anlatıldı. Fakat hadi ilk saldırıyı geç. İran'ın ikinci saldırısında gördük ki, sonra Hizbullah'ın saldırısında da gördük ki İsrail'in hava savunma sistemi delinebiliyor.
Evet.
Değil mi? Delinebiliyor. Ben onu söylemeye çalıştım. Ee, demek ki o bilgi doğru değil. Yani İsrail yenilemez, İsrail hava savunma sistemi aşılamaz diye bir durum söz konusu değil ki bu tadı istediler. Bu daha gelişmiş bir hava savunma sistemi.
Sıkışmanın göstergesi. Dediğin gibi o mitti.
Ya buna İsrailler de inandı hocam.
Onlar da inandı değil mi?
O yüzden sığınak yapmamışlar hiçbiri. Adam sığınaklara gidin diyor. Sığınak yok. O kadar ya demir kubbe var tabii.
Nasılsa demir kubbe var. Kemal Hocam siz de böyle alabilir miyim? Sizin de görüşleriniz bence
O yüzden herkes bir öz eleştiri versin diye. <laughs>
Kemal Olçar ilk günleri...
Şimdi yalnız bir İsrail'in hava savunma sistemini bir el almakta fayda var.
Tamam, beraber önce alalım. Emin Hocam isterseniz böyle isterseniz.
Buradaki THAAD sisteminin gelmesindeki birinci amaç Onun İsrail toprakları üzerinde konuşlandırılmasına olan ihtiyaç.
Şöyle alabilirim hocam. Hiç
Yani A B D diyor ki benim de orada birliğim var. Sen oradan füze atarsan aslında bana da atmış gibisin diyor.
Beni de vurursun.
Yani arada bir nüans var.
Hmm.
Değilse İsrail'in bu sisteme ihtiyaç olduğu veya A B D THAAD sistemini getirmese, yani orada zaten Doğu Akdeniz'de gemisi var, e, Aegis sistemi var. Yani aynı THAAD'ın deniz versiyonu elinde var. Bunun tabii canım sahilde konuştuğu Aegis Shore sistemi var.
Denizden yapar bu işi diyorsun.
O da elinde. Yani bu THAAD, hayır, burada burada meşruiyet, yani İran'a diyor ki benim bataryama zarar verirsen karşılığında ben seni vurabilirim diyor.
O zaman bela arıyor bunlar. Bizi vurun diyorlar yani.
Belki
Ama İran da tam bu sizin söylediğinizi söyledi. A B D dedi burada hedef haline geliyor dedi. Tam açıklama bu değil de evet.
evet, tamam canım, işte o karşılıklı karşılıklı mesajlar veriliyor.
Bu THAAD'ların gelmesiyle ilgili.
A B D sadece İsrail değil, beni de hedef alırsın eğer ki İsrail'e e, bundan sonra saldırırsan noktasında.
E buraya gönderilen Amerikan askerleri o zaman şu oturan ördek dediklerinden mi ya? Bir göndeririz vursunlar gibi yani.
Yok, o, yani o kadar değil şimdi. O hava savunma sistemini bunu anlatabiliriz ama genel manada İsrail'in hava savunma sisteminden de bahsetmek lazım.
<laughs> O zaman adamlar
Kemal Hocam siz bir öz eleştiri verecek misiniz? Az önce Zafer dedi ki hep böyle anlatıldı diye.
Yani şimdi Zafer Hoca'nın karşısında e, yani şimdi askeri mantıkla baktığınız zaman demir kubbe sistemi bölgedeki ülkeler açısından etkili bir sistem.
Ben öyle bir şey söylemedim dedi. Ne yapsın? <laughs>
Yani bölge ülkelerinden kastettiğim Ürdün, işte Suudi Arabistan, belki Lübnan, Irak, Suriye gibi daha düşük profilli, ordu gücü çok zayıf ve balistik füzeye sahip ama çok etkisiz, kısa menzilli.
Şunu vereyim sana ya.
Hı hı.
Bu tür şeylere karşı etkin. Neden etkin diyoruz? Çünkü yapay zeka yüklü, yörünge takip sistemi var, radar sistemleri kuvvetli. Fakat açıkları var. Hep söylüyoruz değil mi? Zafer Bey hatırlarsınız. Açıklarından bahsettik uzun süre. En temel açığı mesafe. dört kilometre ile yetmiş kilometre arasındaki havada seyreden hedefleri tespit edebiliyor sadece. Hmm. Ama dört kilometrenin altına indiği andan itibaren dronlar gibi özellikle İran ve Hizbullah bunları çok sık kullandı. Tespit edemiyor. Hmm. Dolayısıyla doğrudan gidiyor. Bir de ha, yörüngeyi takip ederken de, e, bazen yapay zeka vuruş noktasını hesap edip diyor ki bu benim için zararlı değil, serbest bırakayım diyor.
Şöyle bir şey çıkarmış arkadaşlar.
Ama vuruş noktasında bazen demir kubbe yapay zeka sisteminin de öngöremediği kritik hedefler olabiliyor. Hmm. yetmiş kilometre menzilli olduğu için yetmiş ve üstünü Davut Sapanı'yla açık kapatmaya çalıştılar. iki yüz kilometreye kadar çıkartmaya çalıştılar. Çok beceremediler bu konuyu. Bütün bu sistemler nerede test edildi? İran'ın son yapmış olduğu iki yüz tane balistik füze saldırısında görüldü ki yetmiş ve daha yukarıdaki mesafelerde eğer tespit ve teşhis yapılamazsa eğer çok etkili değilmiş. Ha, onun için de THAAD sistemini getirdi Amerika. Önemi ne? üç yüz kilometreden tespit ve teşhis yapıyor. Artı patlayıcı yok bu sistemde. Yani füze savar sistemi bu. kırk sekiz tane namlusu var. altı galiba toplam e, lançer miktarı. Her birinde sekiz namlu var.
Ve çarpma, kinetik etkiyle yok ediyor balistik füzeyi.
Evet, kinetik etkiyle.
Yani dolayısıyla havada üç yüz kilometre mesafede maksimum bir boru gönderdiğinizi düşünün. Affınıza sığınarak söylüyorum. Patlamıyor fakat çarpıyor. Çarpınca balistik füzeyi parçalıyor. Hmm. Şimdi dolayısıyla böyle bir THAAD sistemini niçin getirdi Amerika? Çünkü İsrail etkin bir misilleme yapacak yakın zamanda. Onu hepimiz bekliyoruz.
Ona verilecek cevap için.
Ona İran'dan bir balistik hmm. cevap gelirse Ürdün'e yerleştirdiler bunları şimdi. yirmi bir Ekim'de gelecek yerleştir. Yani bu şu demektir. Benim bölgedeki A B D üslerine yapılacak olan bir İran tarafından balistik saldırı beklentim yok. Ancak ben İran'dan İsrail'in yapacağı misillemeye karşı bir misilleme bekliyorum. Buna karşılık da Ürdün semalarında bu balistik füzeleri durduracağım.
Evet.
Tam özeti bu işin.
Kemal Hocam şu olabilir mi?
Kemal, Kemal Hoca'ya ben bir ekleme yapayım.
Size bir soru. Ee, evet bu dediğiniz sebeple de veriyor olabilir. Ya da Netanyahu'ya bak sana bunu veriyorum. Ee, İran'ı sert bir şekilde vurma. Çünkü Amerika İsrail'in, daha doğrusu İran'ın Körfez'deki ülkelerin petrol kuyularını vurmasından çok endişe ediyor.
Tabii.
Ee, İsrail'e ısrarla bunu söylüyor.
Nükleer test.
Sakın diyor petrolü vurma.
Nükleer vurma diyor.
Evet, yani bu bir nevi Netanyahu'ya işte bak senin bir açığın var. Bunu kapatıyorum. Söz dinle. Ee, evet.
Kontrolde bende demek için diyorsunuz.
Ya e, olabilir. Bir miktarda çift taraflı olabilir.
Şimdi
Yani çift maksatlı olabilir.
evet.
Ama en önemli bence kuvvetle muhtemel olan neden?
Sen
İran'dan gelecek olan yoğun saldırıyı etkilemek, engellemek.
Şimdi demir kubbe konuşulduğu zaman demir kubbeyi böyle İsrail'in her tarafını koruyan bir sistem gibi düşünmemek lazım. Ufak adacıklar gibi. on üç tane bu adacıklar var.
Evet.
Yani bizde çelik kubbe diye bir şey çıktı ya. O aslında tüm Türkiye'yi savunmaya yönelik tüm hava savunma sistemleri birbirine entegre edecek katmanlı ve çepeçevre bir hava savunma mimarisi. O başka bir şey. Yani kafamızdaki algı Türk
Ya hayır, onun onun yandaşları koruyacağı söyleniyor hocam. Emin misiniz? Dediler ya çelik.
çelik, ben yandaşları karıştırmayalım. <laughs> Şimdi çelik, bizdeki çelik kubbe çelik kubbe algısı ile o konsept doğru bir konsept.
Askerleri siyasete karıştırmıyoruz.
Ona bir şey söylemiyorum. Türkiye'yi korumakla ilgili. İsrail'deki demir kubbe o ufacık adalar. Yani içinde demir kubbenin şey yok. Bu Davut'un sapanı yok. Arrow iki yok. Arrow üç yok.
Üç de yok, evet.
Yani entegre değil. Hepsini kapsayan bir şeyden bahsetmiyoruz. Artı biraz önce Kemal Hoca'nın söylediğini ilave olarak. Şimdi bu füzelerin tanesi tamir füzeleri yirmi bin ile yüz bin dolar arasında. Yani sizin karşınızda aynı şey gibi tankla molotof kokteyl gibi. Ya tankın mermisi ne kadar, molotof kokteyl yapan o şey ne kadar. Dolayısıyla o karşıdan gelen roketler, ufak ufak füzecikler aslında beş yüz dolar etmeyen şeyler. üç yüz dolar. Yani çok ucuz.
Molotof bin liraya mal olur en fazla. beş, bin lira değil, üç yüz lira.
Ama siz ona şimdi sistem
O kadar da
üç yüz lira yapacağım, üç yüz lira.
ne yapmış? Bir tane muharebe yönetim ve silah kontrol sistemi demiş.
Benzin koyacak.
kırk beş lira.
Eğer ki böyle bir sistem olmasaydı her gördüğünü atsa adamın elinde hiçbir şey kalmaz.
<laughs> Maliyet karşı.
Maliyet etkin değil.
Maliyet etkin değil.
Doğru.
Şimdi mesela Davut'un sapanı daha üst katman diyelim. Onun da her kullandığı füze bir milyon dolar.
Tabii.
Şimdi burada
F otuz beşe karşı belki etkin olarak kullan.
ya o, o ayrı ama yani şey için böyle Hizbullah'ın at, yaptığı atış, atışlar için bunları kullanmak çok da mantıklı değil ve bunların hepsini korumasını kimse iddia etmiyor.
Yani karşılasın için söylüyorum.
Ha iki yüz elli kilometreye çıkarma konusunda İsrail'in çalışmaları var. Lazer silahlarını kullanarak daha da bunları öteden, çünkü şu anda Hizbullah'ın ve Hamas'ın saldırıları şunu gösterdi. İsrail genelde kendine göre tehdidi hep topraklarının dışında karşılamaya yönelik bir stratejisi olan bir ülke. Hı hı. Zaten ufacık bir şey. Ee, içeride onlarla baş edemiyor. Halk çok tedirgin. Durmadan ikazlar veriyor. Sonra kale almamışlar. Bakın kimse sığınaklara inmemiş. Şimdi burada yine bu e, THAAD sistemine geçersek, THAAD sisteminde de şu var. Aslında Arrow üç sistemi de A B D ile İsrail'in ortak geliştirdiği bir sistem. Bu e, teknolojiler Patriot falan dahil birbirine yakın şeyler. Zaten hepsinin içerisinde Lockheed Martin bir şekilde yer alıyor. Yani hı hı. silah sanayi var. Evet. İsimleri değişiyor. Mantık aşağı yukarı aynı. Şimdi burada e, sizin füzeyi fırlattınız. üç ila beş dakika uzaya kadar çıkıyor. Uzayda füzenin menziline göre ne kadar gideceği yirmi dakika giden de var. üç dakika giden de var. Ama esas füzeyi sizin önleyebileceğiniz nokta işte bu artık e, hedefe doğru gitmeye başladığı nokta.
Atmosferden çıktığı nokta.
Atmosferden dünyaya girecek. Tabii burada bir sürtünme oluyor, başka faktörler devreye giriyor ama hı hı. Şimdi buralarda e, herhangi bir şekilde sizin gelen şeye füzenizi atıp vurabilmeniz için mümkün olduğunca ileriden karşılamanız lazım. Sizin o zaman neye ihtiyacınız var? Önleme radarına ihtiyacınız var. Bu da e, A N T P Y iki dedikleri radar. Bizde Kürecik'te var mesela bu. Ama İsrail'in elinde Nevatim çölünde de var bir tane. Yani bunlar daha önceden aslında planlı şeyler. Yani bu tür saldırılara karşı hı hı. ne tür radarın kullanılacağı ve nereye konuşlandırırsak biz gereken önleme mimarisini önceden oluşturabiliriz diye algoritmalar hesaplanmış, ona göre oluşturulmuş şeyler. Şimdi bu manada THAAD sistemi aynı zamanda nedir? A B D'nin dışarıya ihraç ettiği bir ürün. Bir yani hava savunma sistemleri çok önemli.
Başka ülkelerde kullanıyor tabii onları da.
Diğer ülkelere de yani mesela Güney Kore'de var. Yani kısmen radarı var.
Japonya'da var.
Japonya'da yok ama Japonya'da radarı var gibi. Suudi Arabistan, Birleşik Arap Emirlikleri'ne iki tane sattılar.
Güney Kore'dekini Japonya ile entegre etmişler.
Romanya'ya bir tane konuşlandırdılar.
Evet.
Dolayısıyla burada aynı zamanda THAAD sisteminin de reklamı yapılarak başka ülkelerin de satın alması için bu savaşta vesile oluyor.
Bir vesile oluyor. Ama biz şunu anlıyoruz galiba. Yani bu süreç İsrail'in daha fazla savaşı tırmandırması üzerine atılmış bir adım. İran'ı vuracak, bilmem ne yapacak. Evet. İsrail'in savunma sahası güçlendiriliyor.
İran'ı vurma olasılığı biraz düşük.
İsrail'in mi?
Tabii. Ya şimdi ya nükleer tesislerini vuracak?
E vuracağız dediler ama mutlaka bir vuracaklar herhalde.
Hayır, o vuracağız değil ama sonuçta dünyada bir enerji sorunu var.
Yani nükleer santraller bir ihtiyaç. Şimdi Rusya-Ukrayna savaşından sonra e, ne yapıldı o? Kuzey akımdaki bir ve iki bir şekilde vuruldu, sabote edildi.
Evet.
Dünyanın e, herhangi bir şekilde o e, yenilenebilir, işte bu e, temiz enerji e, kaynaklarına yöneldiği bir ortamda fosil enerjiye bağımlılığın hala da sürdüğü görüldü.
Evet.
Dolayısıyla Avrupa Birliği başta Almanya olmak üzere nükleer enerjiden vazgeçerken şimdi tekrar onu uzatma kararı almak durumunda kaldılar.
Hocam sadece ama nükleer ve oradaki petrol tesisleri yok.
Petrol, petrol.
Şimdi hayır, onu söyleyeceğim şimdi. Nükleerle ilgili bu.
Ama onun dışında pek çok hedefler var İsrail, İran'da. Yani ne bileyim askeri üsleri var, bilmem neleri var.
Askeri üsleri vurmasının hiçbir anlamı yok.
Melih bak
Sadece
Ama bir cevap
İran'ın
bali, hayır balistik füze atılan yerlere vurabilir ama bakın şöyle bir tane bir şey var.
vereceğim dedi.
İran ne yapıyor? Füzeyle saldırıyor. Bana göre yanlış yapıyor. Bunu daha önce burada ilk katıldığımız programlara söylemiştim. Ben on üç Nisan'daki o saldırıdan sonra.
Evet.
Ya sizin gidiyorlar yani şeyin vurduğu, İsrail'in vurduğu bir büyükelçilik binasının yerleşkesindeki bir yer. Orada işte kendisine göre düşman gördüğü birkaç kişiyi öldürdü, generaller falan. Şimdi bunun karşılığında İran'ın yapması gereken de buna benzer bir şeydi. Gitti üç yüz küsur tane füzeyle saldırdı. Şimdi bu nokta tırmanıyor. Her ne kadar danışıklı dövüş de olsa. Şimdi İsrail sonra ne yaptı? Gitti adamın başkentinde Hamas'ın siyasi liderini öldürdü. Şimdi bunun karşılığında yine e, İran'ın yaptığı ne? Balistik füzelerle saldırı yapmak. Yani kısasa kısa sanki burada iyi işlemiyor. Şimdi İsrail elini yükseltebilir ama bana göre yine İsrail başka bir şey yapacak.
Başka bir şey. Zafer?
bu İran'ın yayınladığı bir video var. Bu artık biliyorsun bir de olayın propaganda boyutu var.
Evet.
Ve orada İran şu mesajı veriyor. Körfezi diyor yakarım diyor. Yani o Basra Körfezi yukarıdan aşağı kadar yakarım diyor.
Bahset.
Orada yakarımdan kastı bak İsrail'le birlikte hareket ettiğini düşündükleri B A E'sinden Suudi Arabistan'ına kadar ülkelerin petrol tesislerini hedef alacağını aslında orada ilan ediyor. Bu korkunç bir şey. Niye? Hoca da söyledi. Bu petrol fiyatının bir anda varil fiyatının yetmiş beş yetmiş sekiz dolarlardan belki çarpı iki yapması.
İran böyle bir video yayınladı.
Tabii tabii İran'ın böyle bir yayınladığı bir video var.
Yani İsrail değil.
Ee, şeyi gösteriyor. Birleşik Arap Emirlikleri'nin, Kuveyt'in, Suudi Arabistan'ın petrol...
İsrail gibi anladım da başında İran.
İran Cumhurbaşkanı gitti Körfez ülkelerini ziyaret etti ve onlar açıkça dedi ki eğer ki hava sahanızı kullandırırsanız dedi veya onlarla işbirliği yap, yaparsanız dedi
Tabii tabii. Tabii hava sahasını kullandırırsanız dedi.
Yo, bilgiye sahibim de İsrail dediği gibi geldi başında, o yüzden İran
siz de benim düşmanımsınız dedi.
Hayır hayır İran
mı diye sordum.
Evet evet İran.
yayınladı bunu. Ya dolayısıyla burada Biden'ın da ta okyanusun e, karşı tarafından aman petrolü vurma demesi burada işin petrolde düğümlendiğini gösteriyor. Gösteriyor. Çünkü petrol fiyatlarındaki olası bir yükseliş Rusya'nın elini kuvvetlendirecek. Çünkü İran muhtemeldir ki petrolü Çin'e ve Hindistan'a veriyor. E, İran'ın yıkıldığı bir senaryoda E, Çin ve Çin petrolü nereden alacak?
Ruslara gidecek.
Ruslardan alacak. E bu durumda senin kuzeyde üç yıldır yapmaya çalıştığın şey, yani Rusya'yı çökertme hamlen boşa düşmüş olacak.
Boşa düşecek.
Yani her şey birbirine bağlı. Ben İran'ın nasıl ölçülü bir şekilde İsrail'i vurduysa İsrail'in de İran'ı ölçülü bir şekilde vuracağını düşünüyorum.
Kontrollü bir şekilde mi?
İran dışında üç, İran dışında iki, Amerika'nın iki düşman bildiği devlet şiddetli bir şekilde güçlenirler. Biri Rusya, öbürü Venezuela. Çünkü her ikisinde ekonomisi büyük oranda petrol ihracatına dayanıyor.
Petrole bağlı.
Yani Rusya için düğün bayram olur, öyle söyleyelim. Ve Ukrayna konusunu zaten kaybediyor Ukrayna şu anda. Batı'da kaybettiğini görüyor. Ama o iş çok keskinleşir. Rusya'yı zapt edemezler. Hiç zapt edemezler. Venezuela'da da şu anda hani biraz e, Venezuela'yı ezmelerinin sebebi petrol fiyatlarının düşmesiydi. Şimdi te, işler tersine döner. Çok doğru diyorsunuz.
Ama bir sürü hedef var. Şimdi petrol ve nükleerin dışında hedefleri var.
Yani e, İsrail çok sıradan bir ülke değil. İrrasyonel, kararlar da çok şaşırtıyor. Ve e, doğrudan bizim tahmin ettiğimiz gibi kara hedeflerini, petrol tesisleri, nükleer tesisleri çıkın, geriye kalan işte e, hava kuvvetlerinin depoları, işte hangarları vesaire gibi hedefler kalıyor geriye. Fakat ben biraz farklı bakıyorum konuya.
Nasıl hocam?
İsrail devlet aklı şu, devlet bile değil gerçi ama İsrail o yapı farklı çalışıyor. Mesela e, bir şekilde suikastler, hep söylüyorum bunu. Beklentimiz o. Suikastlerle ilgili bir plan var. O devreye girecek gibi geliyor.
Yani suikast üzerinden gidiyor zaten İsrail.
İkincisi, ikincisi iç karışıklıklar. Çok sevdikleri bir tarz. Bunu Amerika Birleşik Devletleri'nin kamu diplomatlarıyla müşterek yapıyorlar. Ajanlar, Mossad ajanları ya da onların kamu diplomatları.
Bu manada Güney Azerbaycan'a odaklanılabilir.
Dolayısıyla iç karışıklık ve bölmeyle ilgili çok büyük risk var İran açısından. Böyle bir tehdidi açığı görüyor İsrail. Buna yönelik çalışmalar yapabilir. Diğer taraftan rejimle ilgili bir yapısal değişim çalışmalarına girebilir. Bütün bu üç çalışma yapılırken aynı anda birkaç noktayı göstermelik de olsa vurmayla ilgili bir çalışması var.
Evet.
İşte dolayısıyla o birkaç göstermelik noktalardan en kritiği bana göre stratejik tesisler dediğimiz üretim yapılan askeri tesisler, fabrikalar, hava alanları olabilir. Buna benzer bir takım yerler olacaktır diye tahmin ediyorum. Ama İsrail böyle el altından misillemeyi misliyle yapıyor. İran bunu ya hissetmiyor ya karşılık veremiyor. Tam evet. Kıssasa kıssas dediniz. Karşılık tam veremiyor. Yani suikast planlayamıyor oraya. Ama bir karşılık olacak. Biz bunu uzun vadede, orta vadede göreceğiz. Bizim ilk gördüğümüz şey İsrail'in füzeleri olacak. Onun arkasını pek görmek mümkün olmayacak. Sadece şunu duyacağız. İşte devrim muhafızları komutanı bilmem korgeneral bilmem kim şurada atılan bombayla ya da suikastla öldürüldü. Bu kadar.
Yani
Savaş suikastler boyutunda gidecek yani.
tabii çok kirli bir savaş çünkü bu.
Tabii.
Çok böyle karşılıklı iki düzenli ordunun yaptığı bir savaş tarzı değil.
Kemal Hocam zaten İsrail ne demişti? Çok şaşırtıcı ve etkili
Evet.
Evet, şaşırtıcı diyor.
bir karşılık vereceğiz.
Oradan yola çıkarak evet. Bu planı anlatmak lazım. Bir de İsrail'in bakın ihlalleri o kadar çok ki yüz seksen bir sayılı bin dokuz yüz kırk yedi Taksim Planı Güvenlik Konseyi kararının ihlal edildiğini görüyoruz. bin dokuz yüz altmış yedi iki yüz kırk iki sayılı B M Güvenlik Konseyi kararının ihlal edildiğini, dinlenmediğini görüyoruz. Çok karar var. Gel günümüze iki bin yirmi dört yedi Ekim sonrası iki tane önemli Güvenlik Konseyi kararı var. İki ülke çekimser kaldı. Biri A B D, biri Rusya, her birinde. yirmi yedi otuz sekiz, yirmi sekiz, yirmi yedi otuz beş. İkisini de dinlemedi, yapmadı. Geldi şimdi bin yedi, sadece bin yedi yüz bir sayılı Güvenlik Konseyi kararını uyguladı e, iki bin altıda. O da birliklerini geri çekti Lübnan'dan.
Sizin, pardon, Güvenlik Konseyi karar olduğu zaman İsrail durmak zorunda kalıyor. Çünkü o beşli yapı var ya orada.
Evet.
Ama e, Birleşmiş Milletler Güvenlik Kurulu olduğu zaman onun kararını kale almıyor.
Ama çoğunu ihlal etti hocam. Yani çoğunu ihlal etti. Bakın öyle bir yapı var ki burada.
Evet.
Ne Güvenlik Konseyi kararı dinliyor ki yap şeydir, bağlayıcıdır. Genel kurul zaten dinlemiyor. Genel sekreter hiç dinlemiyor. Uluslararası kamuoyunu hiç dinlemiyor.
Zafer'in dediği gibi kimseyi dinlemiyor. Şimdi burada da durdurulamazsa bu adamlar, ne zaman durduracağız bu adamların mütecaviz politikalarını?
Burada da nasıl dinleyecek? Ha, onu diyecek.
Gelir Türkiye'yi de vurur hocam. Yani buradaki burada durdurulamazsa ne olacak diye düşünebilir.
E işte,
Şimdi iki tane
Ya var ya Melih, Türkiye'de her şeyi bilen arkadaşlar var. Hadi canım siz de İsrail Türkiye'yi mi vuracak diyorlar ya hani. İşte ya o vurmayı o sadece askeri bir e, karşılık
ha işte oraya geleceğim şimdi.
cephe savaşı diye düşünüyorlar herhalde.
olarak görüyor. Sadece öyle görüyor. Ama az önce saydığımız o medya, finans, bilişim, e, buralarda suyun başını tutan bir yapı sana her tür kötülüğü yapabilir.
Her yapı.
Belki de vuruyordur.
Şimdi iki tane değerli askerimiz, belki
Belki vuruyordur hala.
Evet evet.
vuruyordur. İki tane bilgi değerli askerimiz var. İsrail hakikaten askeri açıdan bölge ülkeleri tarafından durdurulamayacak bir güç mü?
Şimdi İsrail'e baktığınız zaman sadece İsrail'i görürseniz durdurulabilecek bir ülke. Çok bir şey yok. Ama İsrail demek Amerika, hatta Avrupa ülkeleri.
Amerika demek olduğu için diyorsun.
Yani Fransa'da var bu şekilde.
Yani onları da karşınıza almayı göze alacaksınız.
İngiltere var, Almanya'da var.
Bunu teknik olarak mı soruyorsunuz yoksa
Onların
Teknik olarak da soruyorum.
teknik olarak
ay, teknik olarak sadece İsrail şu anki haliyle A B D desteği olmasa bile şu savaşı sürdüremiyor. Dünya kadar mühimmat ve para desteği alıyor A B D'den. E, dolayısıyla ordusunu ayakta tutabilmek için biraz önce Arrow üçten bahsettim. A B D Ar-Ge yetenekleriyle birleşik olarak sermaye A B D'den gelecek şekilde böyle bir sisteme İsrail sahip olabildi. Dolayısıyla İsrail'in e, durdurulabilmesi için A B D'nin ve Batı dünyasının geri çekilmesi lazım.
A B D'yi durdurabilirseniz Avrupa'yı durdurabilirsiniz diyorsunuz.
Hatta Rusya'nın da.
çok yanlış bir mantıktan gidiyoruz aslında.
Rusya da bu manada sicili çok iyi değil İsrail'le.
Hoca, komutan için demiyorum ben. Genel, genel olarak
Mantı, hangi,
Evet.
bir bakın A B D İsrail'e destek veriyor.
hangi mantıkta bir sorun var?
Dolayısıyla Amerika Birleşik Devletleri gibi süper gücün arkasında olduğu bir İsrail gibi yapıyı durduramıyoruz diyoruz değil mi?
Evet.
Böyle dersek Amerika'nın durdurulması ihtimali olabilir. Bu bir seçenek. Yani bir şeyler yapılır, bir koalisyon oluşturulur, Doğu bloğu vesaire dur, durabilir.
Hayır, A B D, bakın A B D'de Biden birazcık kıpırdanır gibi oldu.
Ama
A B D'nin kendi içerisindeki o Yahudi lobisi Biden'ı yok etti.
ha bakın aslında İsrail İsrail kendi malını alıyor.
Yani A B D'nin kendi içerisindeki dinamikler de buna izin vermez. Evet. Evet.
Diyor ki gönder. Benim malımı gönder. Ne o mal? İşte roketler, uçak.
Roketler, silahlar, şunlar bunlar.
Yani İsrail o kadar fütursuz olmasının arkasına yatan sebep A B D'yi bir şekilde kendine müzahir olarak hissediyor ve görüyor.
Hı hı.
Ve bunları da yapıyorlar. Evet. Tarihte üç defa radikal değişim için e, başkanlar bir hamle yaptı. Mesela e, Obama galiba şu Guantanamo'yu kapatmayı düşündü. Yer yerinden oynadı, kapatamadı. İşte Trump Suriye'den asker çekmeye çalıştı.
İstiklal Marşı'nı tersten okuttular.
Ortalık <laughs> her şey ikinci kez seçilemedi bir daha düşünün.
Başına suikastler <laughs> geldi, şu geldi, bu geldi.
Şimdi uğraşıyor seçilmek için. Yani Carter'ın yaptığı bir şey vardı mesela çok radikal. Onda da Carter gitti, seçilemedi. Eisenhower geldi, ikinci kez seçilemedi.
Kennedy öldürüldü hocam. Kennedy'yi öldürdüler.
Kennedy'yi öldürdüler.
E, Kennedy'yi öldürdüler.
John F. Kennedy öldürüldü yani.
Yani o yüzden